Ve geldik yirmi sekizinci sorumuza. Sema ile babası arasındaki yaş farkı Sema'nın dedesi ile babası arasındaki yaş farkından iki eksiktir demiş. Dolayısıyla biz Sema'ya dilerseniz X diyelim. Babasına Y diyelim arkadaşlar ve dedesine de ne diyelim? Dedesi de arkadaşlar o da Z olsun. Diyor ki Sema'nın babasıyla arasındaki yaş farkı yani Y eksi X neye eşitmiş? Sema'nın dedesiyle babası arasındaki yaş farkından, dedesiyle babası arasındaki yaş farkı Z eksi Y'den iki eksiktir. Yani bundan iki eksiktir demiş. Bu arada Sema on beş yaşındayken Sema'nın dedesi altmış yedi. Yani X'i on beş diye Z'yi de altmış yedi diye bize vermiş. O halde hemen denklemde yazalım arkadaşlar. X yerine on beş yazdık. Z yerine altmış yedi yazdık. Ne geldi buradan? Y eksi on beş eşittir. altmış yediden iki çıktı. altmış beş eksi Y. Eksi Y karşıya geldi. iki Y eşittir. Eksi on beş buraya geldi. seksen. Yani Y değeri buradan kırka eşittir. Peki Y yerine de kırkı yazdık. Soru ne istiyor bizden arkadaşlar? Sema ile babasının yaşları farkı kaçtır diye sormuş. Babası kırk yaşında, Sema on beş yaşında olduğuna göre kırk eksi on beşten aradığımız yanıt buradan Erzurum'un plakası olan yirmi beş bulunmuş olur.